Merhabalar, hoş geldiniz. Çalışmaya gelmiştim ben burada bir günlüğüne yani. E, gurmemiz bugün geliyor. Sanırım onun için geldiniz. Ben Toka Tıbır, Toca Perisi Öyküyüm. E, ha, sizinle daha önce görüşmüştük. Tamam, geçebilirsiniz. Merhaba. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? E, hayvanımı bırakacak yer var mı acaba? Tabii, hatta şöyle yapalım. Nasıl? İşte ben sandalyeye getirmişim bebek sandalyesini, ona koyalım. Bir köpeğimiz daha var. O iki köpek oynarlar. Yalnız benimki tilki. Tilki köpek, ikisi de hayvan sonuçta. Havada biraz rüzgarlıymış bu arada perilerim. Ay çok tatlı. Çok şirin. Teşekkürler. Çok tatlı gerçekten. Size yardım edeyim önünü bulmak. İkinci kata çıkıyoruz sanırım. Evet. Burası mutfağımız. Burası da e, işte bulaşık yıkama kısmımız. Merhaba. Merhaba. Şöyle bulaşıkları yıkamakla başla. Yalnız ben, yalnız ben <laughs> ne? Ben aşçı olmak için geldim. Tamam o zaman kıyafetler şurada. Tamam. Teşekkürler. Ellerini yıkamayı unutma. İstediğin kıyafeti seçip alabilirsin. Arkadaşlar bu pasaklı, bu küçük. Aslında bu sevdim ama bu değil. Tamam, bu hoşuma giden bu oldu. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Mutfakta her zaman bir şey yaparken ellerimi yıkarım. <laughs> Niye bunu söylediğimi bilmiyorum. Bir kere daha yıkayayım. Ve fırlayacağım. Bu arada bugün gurme geliyor arkadaşlar. Canım perilerim bugün gurme geliyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Hadi gelin gidelim. Merhaba, hoş geldin. Merhaba, ben... E, sen Toka Tuber olmalısın. Sanırım adın Öykü. Evet. Telefonda görüşmüştük. Hatırladım seni. Tamam, buradan tariflere bakabilirsin. Sanırım video çekiyorsun. <laughs> Bu arada merhaba arkadaşlar. Bu arada bu şefimiz arkadaşlar. Ben de buradan bir tarif seçeceğim. Çok zor olacak. Bunu mu seçsem? Fazla uzun sürdü. O yüzden çekmedim o kısmı ama buldum arkadaşlar. Ee, balıkla soğan lazım bunun için. Hemen alıyorum.
Ih, elimle. Şu domatesi yakmayayım. Ben de şunları hazırlayayım. Evet, şimdi bunları yıkayacağım. Hemen lavaboya koyuyorum. Bunu da. Ee, böyle güzel bir yemek gibi gözüküyor. Bakalım kim bu şanslı? Kim bunu yiyecek bu şanslı? Teşekkürler doğradığın için. Ay su çok kaynar oldu. Efendim? Çok kaynar oldu. Hı, ben kendi işime odaklanayım perilerim. Şimdi balığımı keseceğim. Ama önce pullarını alacağım. Tamam, şimdi kesiyorum ve tabii ki soğanım. O neydi? <laughs> Korktum. Neyse. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Canım perilerim, bu yemeği yapmak çok güzeldi ve bu tabii ki de ilk ve son yemeğimiz olmayacak. Bu arada ben şuradan tabak alayım. Çok tatlılar ve yani çok hoşuma gitti bu benim. Tamam, ben bunu koyayım. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağım. Arkadaşlar ben bunu yapmaktan, onu yapmaktan vazgeçtim. Onun yerine kraker ve havuçla bir şey yapacağım. Teşekkür ederim. Ne demek? Evet, krakerimi açıyorum. Havucu arasına koyuyorum ve harika. İyi ki ellerim temiz çünkü ben yemeği diğerinde direkt tabağa koymuştum. Hiç ellememiştim. Bunu da koyayım. Aşağıya inecek iki ve üçüncü numaralı masa. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar başka bir tarif yapacağım. Perilerim, gurmemiz için bunu buldum. Pilavla mantar veriyorum. Ben alayım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar aldığım ben pirincimi ve mantarımı, pirinci pirincimi açacağım. Bunun için de suya koyacağım. Biraz bekleteceğim. Asası kalmayacak ama so Heh, tamam oldu. Bu burada bekleyecek birkaç dakika. Ben o sırada bunu şeyde yıkayıp birkaç saat yok. Birkaç dakika sonra görüşürüz arkadaşlar o zaman. Ben o sırada tuvalete gidip geldim perilerim. O e, suda bekledi pirinçlerimiz falan. Perilerim çok heyecanlıyım. Umarım gurmemiz beğenir. Peçeteyi ver ben atayım. Elim kirlenmesin diye onu da O atıyor. Evet. Bence güzel olmuş. Direkt bunu yine bir süzeceğim. Şimdi tavamı yağ döküyorum tavama. Şimdi pirincimi koydum ve o zaman şimdi şöyle bir ayıklayayım. Tamam, ayıklayayım dediğim. Dağıtayım her tarafa. Şimdi mantarımı ortadan ikiye keseceğim. Pilavım da hazır. O zaman arkadaşlar yapıyorum, bakalım nasıl olacak. Pek yakmayayım. Bir peçete koyacağım üstüne öncesinde. Yağını çeksin ve dinlensin diye. Tamam. Hazır. Arkadaşlar şimdi buna çok özenle davranmalıyım. Bu çok uzun. Şuna koyacağım. Tamam. Götürüyorum. Tamam. Merhaba, sanırım gurmemiz sizsiniz. Size özel yemeğimiz. Evet, benim. Mantarlı pilav. Hmm. Güzel, beğendim. Gü, gü, güzel, güzel beğendim. Güzel beğendim. Çok, çok teşekkürler efendim. Sizin beğenmeniz bizim için bir onurdur. Güzel beğendim dedi. İnanamıyorum, güzel beğendim mi dedi. Bu harika bir haber. Ne demiş? Ne demiş? Güzel miymiş? Güzel mi? Harika mı? Güzel beğendim demiş. Ah, bu harika, harika. Ne oluyor? Güzel beğendim demiş şef. <gasps> Harika. Şef mi? İşte anladın. Evet, anladı. Gelsene. Bu senin için. Ne? Yemek. Aa, gurmenin yemeği bu değil mi? Evet. Sana özel yaptım. Güzel, beğendim. <laughs>